Epeyden beri gelen mesajlar, hocam ikinci liglere değinmiyorsunuz. Tabii bu ligleri yakından takip ediyoruz. Bu hafta biraz onlara değinmek istedik. Burada ben o ligleri iyi bildiğim için biraz farklı konulara değinmek istiyorum. Beyaz grupta Trabzon bu hafta deplasmanda Manisa FK ile bir final maçına gitti. Manisa FK artık kulüp olma yolunda Süper Lig'e yakın bir kıvamda. Yani Türkiye liglerindeki en iyi kulüplerden bir tanesi. Yapılanması, oyuncu kadrosu, altyapısı, teknik ekibinden scout ekibine kadar tamamını tanıyorum. Önce iyi kulüp olmayı Cengiz Başkan'la birlikte hedef edinmişler. Cengiz Ergün zaten daha önce Manisaspor'un kulüp başkanıydı. Yani iyi bir kulüpçü. Türkiye liglerini biliyor, kulüpçülüğü biliyor. Önce iyi kulüp olmayı zaten buradan başlattılar ve bu noktada Manisa FK Türkiye liglerinin en iyi kulüplerinden biri olmaya aday. Bu skorlara yansıyor. Birkaç yıldır arka arkaya kovaladılar. Geçen sene Samsunspor yani iyi bir rakipti. Burada onun arkasında kalması normaldi ama bu sene şu anki yaklaşık 10-12 puan farkla lider ve yakın rakiplerine ciddi farklar atarak 5-0'lar, 6-0'lar böyle sonuçlarla lige devam ediyor. Muhtemelen bu sene yine geçen seneki hata yapmazlarsa lider bitirecekler ve şampiyon olarak PTT'ye çıkacaklar. Bir üst lige çıkacaklar. Yani şöyle söyleyebiliriz. Hedefin onlarda kesinlikle Süper Lig olduğunu biliyorum. Bunu başarabilecek bir kulüp yapısı var. İkinci liglerdeki temel problem budur. Yine bu grupta iyi kulüp olmaya aday Trabzon Hekimoğlu var. Onlar da kulüp yönetimi, kulüp başkanları, eski Trabzonspor yöneticileri, onlar da kulüpçülüğü biliyor. Yani iyi kulüp olmanın başarının temeli olduğunu onlar da kesinlikle anlamış vaziyetteler ve bunu yaşayarak gerçekleştiriyorlar. Bu hafta Hekimoğlu Trabzon farklı mağlup oldu ama iyi kulüp olma noktasında iyi yoldalar. Burada bir fark var. İkinci liglerde Süper Lig'den alınan oyuncular her zaman başarısız olmuştur. Yani isim oyuncu bu liglerde çok fazla iş yapmaz. Nedeni de bu ligler daha farklıdır. Yani mücadelenin çok daha sert olduğu, korakor mücadelenin maçın çok önüne geçtiğini, teknik, iyi oyuncu, taktik bütün bunların çok fazla sahaya yansımadığı liglerdir. Alt liglerde işler çok daha zordur. O yüzden Süper Lig'den oyuncu aldığında aşağıda yeteri kadar iş yapmayabilir, verimi eksik olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Hekimoğlu bu sene bu hataya düştü. Onlara da bu konuda bir tavsiye. Süper Lig'den alınan oyuncular her zaman alt ligde iş yapmaya bilir.
Uşak geçmiş yıllarda bu ligleri iyi bilen oyuncularla oynamaya devam ediyor. İyi kadroya sahip. Ancak onların da kulüp olma noktasında büyük problemleri var. Onlara da önce iyi kulüp sonra iyi takım diyoruz. Ama onları da tebrik ediyoruz. Şu anda yani playoff'un içinde devam edecekler. Muhtemelen playoff'un garanti takımlarından bir tanesi. Aşağı tarafta her ne kadar ligde kalmış olsalar da Hacettepe, Gümüşhane bunlar sıkıntılı takımlar. Transfer yasakları olan takımlar. Hacettepe'nin her ne kadar altyapısal problemi olmasa da Gençler Birliği'nden dolayı diğerlerinde ilk takımlarımızda problemler devam ediyor. Bu noktada onların da seneyi iyi geçireceklerini düşünmüyorum. Her zaman söylüyoruz, bu liglerde başarı önce iyi kulüp olmaktan geçiyor. İyi kulüp olan bütün şehir takımlarını tebrik ediyoruz. Kırmızı grup beyaz gruba göre bir tık altta kalite olarak ve zorluk derecesi olarak baktığımızda biraz daha aşağıda olmasına rağmen geçen yıllara oranla çok daha farklı bir görüntüyle Eyüpspor lider. Ben bu kulübü de yakından biliyorum. Eyüpspor çok uzun yıllar isimli oyuncularla İstanbul piyasasında önemli işler yaptı ama bir türlü kulüp olma gerçeğini gerçekleştiremediler. Yani iyi kulüp olamadılar. Hep sorunlu tesis problemi, yönetimsel problemler ama bu sene biraz daha farklılar. Biraz daha derli toplular. Umarım oyuncu kulübün önüne geçmez ve Eyüpspor böyle devam eder. Arkasına gelen Turgutlu kulüpsel yapısı çok daha farklı, tesisleri, imkanları, yönetimsel şekli de. Eskiden orada Serhat Orhan Başkan, onun liderliğinde çok güzel işler olmuştu. Yapılan tesisler müthişti ve onun da mirasını çok uzun süre devam ettirdiler. İyi bir kulüp, tesis problemi yok. Onların da öncelikle iyi kulüp olma noktasındaki hedeflerini biliyorum. Arkasından Van ve Sakarya geliyor. Vanspor artık doğudan bir takımın üst liglerde olması gerekiyor. Yıllarca bunun eksikliğini hep her zaman söyledik. Yani özellikle oranın sosyal problemleri kulüplere çok ihtiyaç duyuyor. Van'da yönetimsel değişikliklerden sonra biraz daha öne doğru geldi. Onların da öncelikli hedefi kulüp olmalı. Arkasından Sakarya diyoruz. Çok şey söyleyebiliriz. Yani Sakarya için, o camia için birçok şey söylenebilir. Sakaryaspor'un mazisi, camiası, yetiştirdiği oyuncular, şehrin futbol şehri olması, taraftarının gücü, Tatangalar biliyorsunuz. Bu noktada Sakaryaspor'un artık Daha sabırlı, iyi bir kadroyla, iyi bir yönetimle olacak olumsuz işlere de sabır göstererek devam etmesi lazım. Yine sorumlu bir halde devam ediyorlar. Özellikle camianın kendi içinde bir türlü birlikteliği sağlayamaması, yönetimsel problemlerin sürekli göz önünde olması. Zaten Sakarya'nın temel problemi bu. Yani sürekli yönetim problemi ve camianın karışması. Ben eski Fenerbahçe'nin durumuna benzetiyorum. O grupların olduğu yıllara benzetiyorum. Sakaryaspor büyük camiadır. Mutlaka toparlanmalı. Şunu söyleyebiliriz. Türk futbolunun gerçekten Sakaryaspor'a ihtiyacı var. Sakarya'da lütfen önce iyi kulüp olalım. İyi oyuncular zaten mutlaka gelecektir diyoruz. Aşağı tarafta Karabük, yılların Karabük'ü, arkası Elazığ, transfer yasakları var. Karabük zaten düştü diyebiliriz. Geçen sene düşmüştü. Pandemiden dolayı lige devam ettiler. Elazığ içinse Gakkoşlar çok iyi dönemlerden sonra yaşayabileceği en kötü dönemleri yaşıyorlar. Bu da yönetim problemi. Çok harcanan transfer paraları, kayıtsız işler, kötü yönetimler, sevk idare tamamında işte netice bu. Kapatırken şunu söylemek lazım ikinci ligler için ve tüm ligler için. Önce iyi kulüp, sonra iyi takım. İyi kulüp mutlaka iyi takım yaratacaktır ama iyi takım kesinlikle iyi bir kulüp yaratmaz. Asıl olan kulübün kalitesidir. Oyuncu mutlaka bulunur diyoruz. Görüşmek üzere.